Videosu çekiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve şimdi videomuza geçelim. Miran gel.
Burası kolay ya, bebek işi. Burası
Yani bayağı kolaymış.
Ben bu parkurlarda proyum.
Geliyorsun değil mi arkamızdan? Ben senden daha hızlı geçiyorum.
Burası en kolay.
Bence de en kolay. Hadi bakalım.
Aşama 4'teyiz.
Ya ben onun üzerinden nasıl atlamaya başladım?
Aşama 5'teyiz. Aşama 5'teyiz. Şurada gösteriyor aşama 5 illa.
<laughs> Ben geçtim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben 2 dakikaya geldim. Pembe, evet. Bekle
Mavi mavi.
İşin bakını sen bak. Sarı mı?
Pembe.
Pembe. Pembe.
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı. Bitti. Checkpoint. Ya ben parkur ustasıyım ya. Dünyanın en kolay parkuru burada. Ah. Ah, nazar değiyor, nazar değiyor.
Zıpla zıpla.
Arada boşluk olduğunu nasıl görülüyor orada?
Yok oluyor. Bunlar yok oluyor.
Emin misin? Bakalım.
Evet, evet.
He vallah oluyormuş. Hadi bakalım. Fıtı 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 fıtı.
Tıp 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 tıp. Tamam, gittim.
Şimdi bu at.
Oho, aşama 12'deyim.
Sanki biz değiliz Miran. Hele bir bekle. Bir şey bak. Senin karakterine bakalım nasılmış. Bir dakika, yüzüne bakalım. Sıfatına bakalım. Bir dakika. Arkadaşlar bunu görünce isteğimi kabul ettim. Mikail Reis 12 diye aratsanız böyle karakter görürseniz.
Abi bak.
Güzel, tamam. Ben seni sadece oyaladım Miran. Ya ooo.
Abi bak. Abi ben geçiyorum. Geçtim. İsmin hakkını verdin. Nub Mikail.
Bak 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 bak. Nasıl da oradan seviniyor. Bak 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 oradan alay ediyor. Şimdi sana da nazar değecek, sen gör. Ya.
Nazar değmedi.
Ama diğerinde nazar değmeyecek diyorum çocuğu bana. Ben şöyle ya çocuk geçeyim Miran, Allah aşkına bekle. Beni seviyorsan bekle.
Sevmiyorum.
Ne? A. Niyo niyo niyo. Of.
Üstüne işaret yapmışlar. Ölmedim.
Başlatmış mıyım? Evet, başlatmışım.
Hiçbirinde ölmedim. Hiçbir parkurda ölmedim.
Çünkü sen noobsun. <laughs> Tamam şimdi. Aa, bunlar yok mu oluyor?
Bilmiyorsun. Çünkü öldüm ya.
Ya bak sana dedim, nazar değer mi değer.
Aşama 19'dayım yineden. Öldüm.
<laughs> Ya çünkü noobsun noob.
<laughs> Bu sefer ismin hakkını verdim. Noob Miran Reis.
<laughs> Öldüm.
Ya sen noob musun harbiden? Şurayı kolay kolay geçeceksin. Bunu bile yapamıyorsun ha. Ah. Ah ya şöyle. Ah bitti.
3 defa ölünce bitmiyor. Gitmiyor. Ya yine öldüm.
<laughs> Geçemiyor. Noob noob noob. Biz de buradan dansımızı edelim. Arkadaşlar chatten buradan şunu tıklayıp bir dakika yanlış oldu. E boşluk dan yazın. Dans edeceksiniz.
Aha.
Bir dakika.
Abi 50 parkur.
Hadi seni bekliyoruz be. Burada dans ediyoruz artık.
Bu parkur bitmiyor. Aşağı kaça kadar benim?
Dur, bitirdin mi?
Gidiyorum. Kafamı yoruyorlar, gidiyorum.
Biliyorum.
İsmin hakkını verdin Noob Mikail.
Yani bak nazar direkt değer. Böyle yapma nazar değiyor çünkü.
İsminin hakkını veriyorsun.
Ya sen veriyorsun.
Bu sefer kendimi öldürdüm.
<laughs>
Dümdüz gittim.
Şu an 24 aşama varmış.
Aşama
Biz bunu bitiririz abi. Aa çok az kaldı. Sen arkamdan geliyorsun değil mi?
23. Son bir aşama kalacak.
<laughs>
Aşama <laughs> 23. Kazanmak üzereyiz. İsmin hakkını veriyorsun. Noob Mikail Reis.
Bak bak bak. Şimdi sana nazar değecek bak.
Hani aşama
Bunlar da yok oluyor abi.
25. Aşama 25. Parkur bitmiyor.
Aşama 24'e kadar gideceğiz Mira.
26. Ben niye 26?
Sen nasıl 26?
27.
Ya o sende ilerlemedir. Acaba kaçta bitecek? Bunu hiç bilmiyoruz. Bu ilerlemeymiş. Hey. Ya benden niye ilerlemiyor?
Ben istediğim oyuna girebilirim. Hem de oyunda, bu oyunda.
Ha bak şu köşede. Aa ben burayı bitirdim mi?
Şuna basıyorsun.
Aa ben bu niye beni oraya getirdi? Ben oraya kadar gidip geliyorum.
Nazar değmedi. İsmin hakkı.
Ah şükür ya. Şuraya kadar geliyorum. Bekle bekle. Sen de orada dans et. E boşluk dance. Boşluk dance.
Biliyordum.
Boşluk ha. Boş. E koy sonra dance.
Donk.
Dance oldu ya.
Bakın sen nerede dans? Oha! Bu benim bayağı geçmiş ama. Aa, öğretmenim öğretmenim kopya çekiyor kopya çekiyor. Neyse bakalım. Uy!
Donca yazdım.
O danceyi boşluk yapacağım.
Ha.
Öyle birleşik olmaz. Yarım saate sana anlatıyoruz.
Boşluk bırakacağım.
Evet. E boşluk dance.
E boşluktan
He, oluyor.
C. Böyle mi?
Evet.
Oha oldu.
Bak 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 orada dans ediyor. Ama yürürsen tabii şey oluyor işte. Aa! Neyse geliyorum geliyorum. Bu bak oldu ha tam.
E yazdım.
Bekliyorsun değil mi? Ben bilerekten şu an böyle yapıyorum. Olmadı değil mi?
Ya bozuk oluyor.
Ya! Delireceğim. Vallahi billahi delireceğim ya. Ya sinir bozucu bir şeymiş. Mira ben şu an seni geçtim.
Donca yazana kadar bunlar yok oluyor.
Ben geçtim. Aha çat.
İsminin hakkını veriyorsun.
Sarı yapalım.
Mikail Pro.
Ha bak bunun da işi bug'ı var. Aha mavi. Açık olan şey. Yo. Açık renkler oluyormuş Mira. Beyaz beyaz. Beyaz <laughs> ya. Bak direkt.
Beyaz melekin rengi. Aa, ismin hakkını verdim.
Sen ne kadar noobsun ya. Hala orada bekliyor. 200 saat sonra. Hadi ya yaşlandık burada. Hatta meyve verdik, meyve meyve. Ya.
Yok.
Sen de mi öldün?
Yok. O zamana kadar dans edeyim.
Ben geldim dans etmek. Geldim geldim. Hop pontek pontek oynayalım parti parti.
Pontek pontek.
Ya bu ne ya?
Hangisi?
Hangisi hızlı oluyor?
Kırmızı.
Kırmızı mı? Bakayım. Yok ya aynı aynı. Ah ah zıplayarak mı geçelim?
Bu işin bug'ı.
Bunlar...
Eğer böyle yerler biliyorsan işin bug'ı.
Ha, şu an seni geçtim. Dinlemiyorum seni.
Bunlar yakalıyor. Kaç.
Ben senden daha iyi oynuyorum. Beni geçemem.
Ben senden ama ben hızlıyım yine de.
Ben şu an senin
Anam.
isminin hakkını ver.
Ama aşama 40'tayım.
Bir
Sen ne beni ne sanıyorsun?
dakika.
Aşama 40'tayım. Beni bekle.
Bitiyor.
100 yıl sonra.
Anne. Evet arkadaşlar, biz buraya kadar geldik. Zaten biraz gittiğimizde de artık şey olacak. Bitecek. Bak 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 bak. Artistlik yapıp önden gidiyor.
Çünkü bu oyunun kralı benim.
Baba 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 baba.
Kanalımın ismini kendime kanalı için benimkisi bitmek üzere. Çok az kaldı.
Keşke çok fazla durdurmasaydık ya. İyiydi.
Bitişti durdurma.
O, orada da mı var? Hadi bakalım, oradan bitiririz, oradan bitiririz. Ha, bu daha var o zaman.
Biz parkur prosuyuz.
11-12 dakika falan gider ya. O kadar değil ya. 11 11 10.
Lan! Lan! Hı.
Seni oraya kadar almış. Kaydırağa kadar. Arkadaşlar şuradaki kaydırak var ya. Oraya kadar almış çocuğu.
Lan! Ben yarım saat geriye mi gidiyorum? Oo.
Şu an sen kaydıraktasın, haberin var mı? Hatta seni bekleyeceğim. Miran gelsin, o zaman kadar durduruyorum.
Sen bitiştin.
Evet arkadaşlar şu an oradan gidiyor.
Hop.
Hadi. 200 500 yıl sonra şükür. 500 yıl geçti hala seni bekliyoruz. Ya.
Az kaldı. Seni bekleyeceğim.
Hadi lan sen de beni bekle dedin, düştün.
Öldüm. Ama ben buraya geldim.
Hatta ben de seni bekliyorum. Baba baba. Hop şuradan şuradan şuradan. Ne demek son?
2 tane. Bakın kaldı.
Buna dünyanın en kolay parkuru.
Burada lazer olmadığı için kolay.
Ya keşke hard modunda oynasaydık. Daha zorlu olurdu. Onun hard modu yok ki.
Ya.
Doğru.
Of! Ya ben niye dümdüz gidiyorum?
Ya ben...
Çıkmam. Çıkmam.
Oğlum sen orada mısın hala? Arkadaşlar ben de sanıyorum o beni geçmiş.
Neyse biz de buradan doğru gidelim.
Burası, ben buraları seviyorum. Burası kolay. Benim için kolay.
Harbiden kolay ama ben şu yandan yandan gidiyordum.
Seni bekleyeceğim. Seni bekliyorum.
Biliyorum kafamızı yoluyorlar biliyorum. Hadi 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 hadi. Hübele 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 hübele.
Ondan sonra bir video daha çekelim.
Benim sevdiğim şeyden gideceğim.
Hadi abi. Hadi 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 hadi. Bitirdik.
Bitirdik hatta bak.
Oha! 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 Bana böyle şeyler geldi.
Obi.
Biliyorum.
Ha şunları alabiliyoruz ha bak.
Biliyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ha sen niye gittin? Neyse. Ben de tek başıma videoyu bitiririm. Bir dakika şöyle bir dans edelim.
Öldüm. Neredesin?
Buyurun ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abi buraya kadar geldik, gitmeyelim.
Görüşürüz. Bay bay.